Tamam, bir şey olmaz, orada parçalarız.
Tamam. Yana.
Hocam orta tüpü nereye kapat? Camları kaldı.
Dörtleri yak. Dörtleri yak.
Dörtleri de yakalım.
Yok lan.
Yak yak.
Ha.
Yarım saat sonra olsaydı var ya.
Ya. Ezbere yeni ha.
Vallahi. Bu. Yok abi, yansıma, ekranda yansıma var diye bekledim.
Ha.
Siverek Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı Müdürü Enver Akçiçek ben. Şu anda vakfım, vakfımıza bağlı aşevimizde bulunuyoruz. Aşevimizin bünyesine iki adet sıfır yeni araç katmış bulunuyoruz. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz özellikle. Daha önce aşevimizde kullanılan araçlar kiralama usulüyle yapılırken gerçekleştirdiğimiz tasarruf tedbirleri sayesinde iki tane araç satın almayı başarabildik. Araç filomuzu sayısını artırdık. Daha yeni ve daha güçlü araçlarla hizmet kalitesini arttırmayı hedeflemekteyiz. Bu anlamda aşevimizde yaklaşık altı yüz vatandaşımızın yararlandığı çok kıymetli bir projedir. Bu projeden yararlanan vatandaşlarımız genellikle yaşlı, engelli ve tek başına özellikle yaşayan vatandaşlarımızdır. Bunlara Araçlarımız vasıtasıyla yemeklerini ulaştıracağız ve böylece daha güzel bir hizmeti daha iyi bir şekilde yerine getirmenin mutluluğunu yaşayacağız inşallah.